Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi yetenek sınavında resim bölümü için yirmi öğrenci, müzik bölümü için ise yirmi beş öğrenci başvurmuştu. Resim bölümünden on altı öğrenci, müzik bölümünden ise on dokuz öğrenci sınavı kazandı. Kayıtlar pazartesi günü başlıyor. Kontenjan dolmadığı için iki altı Eylül tarihleri arasında yetenek sınavı tekrar yapılacak. Kayıtlarla ilgili okul müdürü Mustafa Kılınç'la yaptığımız röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Sonuçları bugün ilan ediyoruz. Kapıya kazananların ve kazanamayan öğrencilerimizin listesini asacağız. Kazanan öğrencilerimiz beş ve on altı Ağustos tarihleri arasında okulumuza gelerek evraklarını tamamlayarak kayıtlarını yaptıracaklar. Kesin kayıt oluyor. Daha sonra da boş kalan kontenjanlarımız için yeniden ön kayıt sistemiyle iki ve altı Eylül tarihleri arasında aynı sınavı tekrar yapacağız. Kazanan öğrencilerimizi de bu kazanan öğrencilerimiz listesine ilave ederek e, toplam öğrenci sayımız altmış öğrenci almış olacağız resim ve müzik bölümü için. otuzar öğrenciye tamamlamak istiyoruz ama Kırşehir küçük olduğu için ve çevre illerde de yine Güzel Sanatlar Lisesi olduğu için veya halkımızın okulumuzu tam net olarak tanıyamadığı için başvurularda biraz az öğrenci başvuru sayısı oluyor. Bir de yeteneği olmayan öğrencilerin başvurmasında bir şey yok, kazanç yok. Yeteneği olan, ben bu işi yapacağım, ben resim, müzik alanında kendimi ilerleteceğim, bu alanda herhangi bir kurumda çalışacağım veya kendi yeteneğimle bir iş yeri kuracağım diyen öğrenciler bizi tercih edip gelirlerse seviniriz. Yine tekrar ediyorum, iki ve altı Eylül tarihleri arasında aynı ön kayıt sistemiyle öğrencilerimiz başvuracaklar. Biz sınav yapıp kazanan öğrencilerimizi yine okulumuza kaydedeceğiz.
Pazartesi günü kayıtlar başlıyor dediniz. E, gerekli evraklar nelerdir?
Evet, gerekli evraklar: nüfus cüzdanı fotokopisi, dört adet vesikalık fotoğraf, bin yüz liralık beş adet posta pulu, yatılılık bursu içinde on beş öğrenci buradaki kontenjanımız idi. Yukarıya gittiğimizde herhalde kontenjanımız biraz daha artacak. Yatılı kalmak isteyen öğrencilerimizi de yatılılığa alacağız. Puan sıralamasına dizeceğiz. Puanı yüksek olandan düşük olana doğru sırayla alacağız. Tahminim hepsini de alma imkanımız olabilir. Onun için de yatılılık başvurusu için de ek belge var okulumuzda. O ek belgeyi vereceğiz. Velisinin gelir durumunu tespit edilecek. Eğer gelir durumu öğrencimizin yetersiz ise yatılılık e, başvurusunu yapacak. Biz de E, yatılığa alacağız. Yine yatılığa alırken de tabii ki sağlık raporu, yine nüfus e, cüzdanı, kayıt örneğini alarak öğrencilerimizin kesin kayıtlarını yurt olarak da kazanmış oldukları için e, yatılılık kayıtlarını yapacağız.
Şimdi e, yatılılık için şehir merkezinde olanlar başvurabiliyorlar mı? Çünkü Mehtap Tepesi'nde okul, geliri çok da iyi olmayan e, ve buna rağmen Kırşehir'de ikamet eden, örneğin Bağbaşı'nda, Nasuhdede'de ya da Mehtap Tepesi'nde uzak bir semtte ikamet edenler de yatılılık için başvurabilirler mi?
Evet, başvurabilirler. Bizim e, şehrin içinde veya dışarıdan gelmesi diye bir herhangi bir yatılılık e, yönetmeliğimizde böyle bir şey yok. Pansiyon yönetmeliğinde. Onun için isteyen öğrencimiz kalmak istiyor ise velisinin dilekçe vererek ve dediğim gibi e, gelir durumunun düşük olması lazım. Onu, o belgeleri de aldığı zaman öğrencimizi yatılığa kaydını yapacağız.